Mantıksız şeyler izliyoruz.
Vallahi çok
O yüzden e, az önce ne izledik deyip Türkiye'nin elli tonunu izleyelim. Puh, puh. Aynen. Ben dağıtırım sana sonra. <laughs> Vales bir gül bari ya nezaketen.
Hayır, Alfa gülmez.
We eating good. I'm a
Bot
Teşekkür ediyorum. Oysa ki ben seni e, yayında izliyordum. Çok teşekkür ediyorum e, T V.
bot değil. O bot tamam, o bir şey yapmasın, merak etme, gel.
Beni de al.
Gel Deniz. Gel gel.
Nasıl bineceğim?
Bak geliyorum yukarı. E'ye basacaksın. <laughs> Hadi gel gidelim.
Bindin mi şu an?
Evet şu an, Deniz şu an helikopteri sakın E'ye bir daha basma. Sakın ha basma. Aa adam var.
Niye izlediğim tüm kanallar benim düşmanım oluyor?
Deniz bak şimdi helikopter helikopterle sık gördün.
Nerede?
Sık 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 sık. Helal olsun, sık.
Mermim bitti. Bitti.
Sık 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 sık. Hadi Deniz.
Nereye güzel? Fuat.
Vurabildi mi hiç? Vurabildi mi hiç?
Bilmiyorum.
Ben vurayım seni şimdi birkaç kez. Aa Deniz. Aa ben aldım yanlışlıkla ya. Yanlışlıkla ben aldım.
Fuat ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Şu an.
Fuat ne oldu?
Bak altımızda adam var. Onu öldür.
Lan geber geber.
Hadi hadi hadi. Helal. Helal bir canım. Helal olsun.
Yes be.
Helal olsun. Bak helikopterden adam vurdum Deniz. Bu
Yazıklar olsun gerçekten.
Atıyorum havada tutuna bir lira veririm ha. N- nasıl bir lira lan?
Abi.
Nerede nerede nerede? Gel gel.
Faruk abi.
Faruk abi. Tuttum Mithat, çıkar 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 çıkar.
Abi ne yapıyorsun?
Çıkar. Fakiriz ama enayi değiliz Mithat, çıkar.
Abi öylesine söyledim.
Zamanı bükerim tutarım Mithat bir lira için.
Abi.
Ah!
Mithat ben yukarıda yatıyorum aslanım.
Abi ben, ben yatacaktım ya.
Dızcı Era.
Hadi lan gerizekalı, sen kimsin yukarıda
Düşmanımız çok da devamlı getirin. Çabuk devamlı getirin. Hepsi toprakta. Artık yok. Dostumuz bize yeter. Ayakta kalanı yok. <laughs> Rakibimiz yok. <laughs> Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok sağ olun. Süpersiniz.
yatıyorsun? Ya altta ya toprağın altında Mithat, iyi geceler.
Abi öyle Abi. Abi iyi misin abi?
Fikir değiştirdim Mithat, aşağıda yatacağım.
Aa, tamam abi.
Delikanlı adam aşağıda yatar Mithat. Çık yukarı gerizekalı.
Üç dünya klasiği kitabı söyler misiniz?
Çiki karı geri zekalı.
Anna Karenina bir, Anna Karenina iki, Anna Karenina üç. Bir de Johnny Sins vardı galiba.
Ne kadar iğrençti. Ne kadar iğrençti.
Bayağı komik. Bayağı komik. İğrençti bence. Kusacaktım az daha yani. Neyse ki midem... Gerçi midem de çok da şey değil de olsun. İyi ki kusmadım yayının ortasında. Rus karıları yazıp alışverişe basmak ne ya? Terbiyesiz sapık.
Buyurun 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 buyurun. Buyurun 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 buyurun.
<laughs> Yanlış ülkede yapıyorsun bu hareketi, uyarayım dedim.
Buyurun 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 buyurun. Buyurun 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 buyurun.
<laughs> Dayak yemiş midir, yememiş midir? <laughs> Net yemiştir, aynen.
Yani böyle şerefsizlik olur mu yani? He, hele bir aşağı gelsene.
Oo, okey.
Sabah kahvaltı yaparken kendime küçük bir tepsi yaptım. Üç tane domates, beş tane biber. Adamın biri yazmış, diyor ki olan var olmayan var, sen niye bunu paylaşıyorsun? Eğer o adam da evinde bir domatesle bir biber yoksa o adam ölsün gebersin. Ben öyle bir şey anladım ki bu sana alemde. Pohunu yap, tabağa koy, paylaş, yine kıskanırlar. Lama altı üstü üç tane domates, beş tane biber now. Derdin ne senin now?
Ya son zamanlarda gördüm en haklı isyan. <laughs> Çok mantıklı. Üç tane domates, bir tane biber.
Yine kıskanırlar. Lama altı üstü üç tane domates, beş tane biber now. Derdin ne senin now?
Abi. Ya yok artık ya. <laughs> Ya kıyamam ya. O kadar haklı ki ama. O kadar haklı ki. Siren gibi maşallah. İnşallah o siren gibi dediğin şey ben değilimdir.
Dedim. Abi görüşürük dedim. Elimi tuttu bana bir çıktım. Çıktım böyle dedim. Sağlam.
Çıktım
Hazreti Ali az önce para attı.
Lan ülkemiz çok garip. Allah'ım bazen kendimi tutamıyorum. Ülkemiz cidden çok garip. Mikrofon <laughs> niye kafa atarsın ya? Niye mikrofona kafa atarsın? Neden? Ne olur anlat.
Ali.
Alo. Evet abi.
Ali bereket versin lan. Parayı attım vallahi. Cukkaya koydum ha. Allah'ım.
Allah. Allah'ın malı.
Sana bir soru sorayım. Evet. Bir kere bir kaçırdı.
Seni hiç alakadar etmez.
Yeteneğimi keşfetmişimdir.
Haydi. Haydi Gamze.
Gamze var ya yok eder. Bir dakika, hangisi vurdu? Ben anlamadım ki. Ben göremedim. Gamze mi vurdu? Sanki bana diğeri vurmuş gibi geldi. Hmm. <laughs> Yok artık ya.
Bu evin reisi kim Betül?
Sensin.
Kim bu evin reisi?
Sen.
Bu evde kimin sözü geçiyor?
Senin.
O zaman önce tozumu alacağım, yerlerimi süpüreceğim, buna ben karar veririm, tamam mı?
Tamam.
Tatlı mı pirinç mi? Pirinç mi? Pirinç mi?
Not a race to the end. Well, you look like yourself, but you're somebody else.
Aç mıyız?
Vallahi açız abi.
Açık mıyız?
<laughs> Allah'a şükür.
Reis, İslam'ın şartlarını sayar mısın?
Abi ben ateistim.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Yapma ya.
Vallahi.
Allah'a şükür ateistiz.
Cahilliğimi belli etmediğimi zannederken.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok ümit, patlamaya devam. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu...
Abi bu dünyanın en ilginç olayı ya. Böyle bir şarkı nasıl gidip Rusya'da trend oluyor ya? Ben kafayı yiyeceğim gerçekten ya Rabbim, sen nelere kadirsin ya? Bu ne demek ya? Nasıl olabilir? Trend olmuş ya Rusya'da. Trend olmuş.
Aşk mı lazım, dert mi lazım?
Böyle bir de lazım.
Söyle sevdiğim bize ne lazım?
Bir de böyle bir göt lazım ki onları birbirine çakıştırayım. Çakıştırayım.
Aa.
Kartopu atın çocuklar buraya. Evet. At at. Yavaş.
Durmak yok ümit, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızların yıptı baya. Harmanım, baba nerede çarşafım?
İsmin ne?
Ben şok. Vallahi ben şok.
Murat.
Koyayım da tulumba tatlısı falan bir yiyelim.
En favori Osmanlı padişahımız kimdir?
Fatih Sultan Mehmet.
Niçin?
Ankara'yı fethetti adam, daha ne yapsın?
Hiç hatırlamak istemiyordum ama bana bunu tekrardan hatırlattınız. <laughs> Hatırlıyorum bunu. Çok iyi bu video.
Allah aşkına beyler bir şu ışığı kapatsın ya.
Ne? Allah mı?
Senin bir kere akar, senin kızın kızın. Kızın kızın.
İnşaatımız bitti.
Oğlum penceresi yok buranın.
Of. Onu düşünemedim, yeni mezun oldum ben.
Harbiden o ne ya? Fabrika falandır inşallah.
Özledim yemin. Aman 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 aman.
Sen nasıl çarpıyor?
Teyzeciğim dikkat et ama şimdi çarpacaksın, bir yerlere düşeceksin ya. Aman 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 aman. Bin lira fazla çek.